İkinci bölüm arkadaşlar kutu açılımından.
Evet, bu da benim hesabım ama
Bu da kuzenimin hesabı ama yan hesabı bin kupalık.
aynen iki bin oluyor.
O zaman önce şu küçüğü şey alalım. Aç sen.
Ben avucum. Hep taktik bu.
Arkadaşlar ben avucum değil. Bize öyle bir sürü şey yazdı. Diğer videoyu izlemediyseniz onu da izleyin. Şimdi üç binlik mega kutuyu açacağız.
Market nerede?
Dur ben açayım.
Böyle ters tutunca.
Tamam dur bekle geliyorum.
İkilik kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an şu bunu açacağız.
Sizin için kastım.
Aynen.
Ben avucum.
Bakalım yine. Arkadaşlar yine işe yaradı arkadaşlar.
Oldu yazı. Arkadaş.
Dur. Ben basayım. Ben basayım mı? Sen bas. Bekle.
Sonuncuya ben basayım mı?
Bekle bas. Bekle basıyorum. Bak. Ender çıkmaz inşallah ya. Penny süper ender çıktı. Neyse bu da güzel arkadaşlar ya. Neyse o zaman diğerine geçelim.
Ben avucum.
Niye bağırdın? beş çıkmadı.
Ben bassaydım ya.
Arkadaşlar o zaman şeye gelelim. Tamam bunu al.
İşte bunu da Penny verelim.
Ay.
Bir karakter çıkacak diye sakladım bunu.
Çıktı.
Çıktı işte. Bak bana bak.
Zaten dün Leon çıktı, Frank çıktı hesaba, bir de B çıktı artık.
Karla çıktı. Atma.
Aa, Carla mı çıktı? Oha.
Evet.
Çıkması mucize. Neyse arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.